Evet çocuklar, bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Evet, ilk işaretimiz noktadır. Bakalım nokta ne demiş? Ben kırmızı ışığım. Beni görünce dikkat edeceksin. Cümlenin sonuna gelince frene basıp duracaksın. Evet, biten cümlelerin sonuna nokta koyulur. Örnek verelim. Bugün hava çok sıcak. Babam işten erken geldi. Kar yağınca kartopu oynamayı çok severim. Öğretmenimiz hasta oldu. Bugün çok yoruldum. Gördüğünüz gibi her cümlenin sonunda nokta bulunmaktadır. İkinci işaretimiz virgül. Virgül ne söylemiş? Sıralanmış kelimeler aralarında beni isterler. Beni görünce fazla bekleme, devam et cümlene. Evet, cümle içerisinde virgül olduğunda biraz nefes alıp daha sonra cümlenin bitimine kadar devam ediyoruz. Cümlelerde sıralama bildiren sözcüklerin arasına virgül koyuluyor. Örnek cümlelere bakalım. Pazardan elma, portakal ve erik aldım. Evet, elma ile portakal arasında gördüğünüz gibi virgül konulmuştur. Arkadaşlarım Ayşe, Selim, Efe ve Can bize geldiler. Yine gördüğünüz gibi sıralama bildiren sözcüklerin arasına virgül konulmuş. Ben en çok dondurma, kek, meyve suyu severim. Hayvanat bahçesinde maymun, kaplan ve zürafa gördüm. Diğer cümlemiz bugün hayat bilgisi, Türkçe, matematik derslerimiz var demiş. Üçüncü işaretimiz soru işareti. Bakalım ne söylemiş? Daha çok küçüksün. Merak ederek büyürsün. Öğrenmek için soru sor. Beni de sonuna koy. Evet, soru cümlelerinin sonuna soru işareti koyuyoruz. Soru bildiren soru cümlelerinin sonuna soru işareti koyulur diyoruz. Evet, cümlelerimize bakalım. Bugün bize gelecek misiniz? Evet, bu soruda gördüğünüz gibi soru işareti konulmuş. Çünkü soru bildiriyor. Bahçedeki bisikleti kim aldı? Nerede top oynadınız? Anne çantam nerede? Ve Elif Sena'yı gördün mü? Cümlelerinin sonunda soru işareti konulmuştur. Diğer bir işaretimiz ünlem. Ünlem ne söylemiş bakalım? Beni görünce şaşırırsın, korkup heyecanlanırsın. Cümlenin sonuna gelince beni görüp bağırırsın. Evet, korku, heyecan, sevinç, mutluluk gibi duyguların ifade eden cümlelerin sonuna ünlem koyuyoruz. Evet, örnek cümlelere bakalım. Eyvah, süt taşmış. Gördüğünüz gibi bu cümlede korku olduğu için en sonuna ünlem koymuşlar. Yaşasın, sınıfımı geçtim. Bu cümlede sevinç duygusu olduğu için yine ünlem konulmuş sonuna. Ay, elim yandı. Bunda da acıma hissi olduğu için bu cümlede de gene ay Kelimesinden sonra ünlem konulmuş. Aferin, iyi iş başardın cümlesinde de yine ünlem işareti görüyorsunuz. Of, çok canım sıkılıyor cümlesinde de yine of kelimesinden sonra ünlem konulmuş. Çünkü canı sıkıldığını belirten bir cümle olduğu için. Diğer bir işaretimiz kısa çizgi. Bana kısa çizgi derler. Satır sonuna sığmazsa kelimeler uygun heceden ayırmalısın. Alt satıra geçmeden beni koymalısın. Evet, yazı yazarken satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kısa çizgi kullanılır. Gördüğünüz gibi burada da sığmayan kelimesinde de sığmadığını göstermek için yan hecesini ayırarak kısa çizgiyi aralarına koymuşlar. Evet, aynı yukarıdaki cümlede olduğu gibi. Diğer bir işaretimiz kesme işareti. Kişi ve yer adlarına gelmek isterlerse ekler, aman beni koymayı unutma, kesme işareti derler bana. Evet, dedikleri gibi kişi ve yer adlarına ek gelindiğinde kesme işaretiyle ayırıyoruz. Özel isimlere, yer adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır denmiş. Doğru. Ee, örnek verelim cümlelere. Babam yarın Ankara'ya gidecek. Burada gördüğünüz gibi Ankara özel isim olduğu için ve yer adı olduğu için ya hecesi ayrılmış ve kesme işareti konulmuş. Atatürk'ü çok seviyoruz. Evet, bu cümlede de Atatürk özel isim olduğu için kesme işaretiyle ü hecesi ayrılmış. Annem Cihan'a kazak aldı. Yine Cihan özel isim olduğu için kesme işaretiyle ayrılmış. Zeynep'in kolu kırılmış. Zeynep kelimesi de özel isim olduğu için yine in hecesi kesme işaretiyle ayrılmış. Son cümlemiz Hasan'ın ablası bize çikolata almış. Hasan kelimesi özel isim olduğu için yine ın hecesiyle kesme işaretiyle ayrılmıştır. İki nokta. Bir cümleden sonra örnekler mi verilecek? Birinden bir söz mü aktarıyor? Hiç durmayın o zaman. Yerleştirin beni, yani o iki noktayı. Açıklama yaparken, bir cümleden sonra örnek verirken, başkalarının sözlerini aktarırken iki nokta kullanılır. Örnek verelim. Bir yılda dört mevsim vardır. Bu cümlede açıklama yapıldığı için iki nokta üstü koyulmuştur. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Annem iki nokta üst üste konulmuş. Neden geç kaldın diye sordu. Bu cümlede annesinin dediği cümleyi söylemesi için yine iki nokta üstü koyulmuştur. Atatürk diyor ki, Türk oyun, çalış, güven. Bu cümlede de diyor ki'den sonra iki nokta üst üste konulmuştur. Başkalarının sözleri aktarılırken yine bu işaret koyulur. Konuşma çizgisi. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılırım. Konuşma çizgisidir benim adım.
Yazı metinlerinde konuşma cümlelerin başına konuşma çizgisi gelir. Örneklere bakalım. Anneciğim, kaşıkları sofraya götürdüm, dedi Şermin. Gördüğünüz gibi anneciğim kelimesinin önünde konuşma çizgisi vardır. Aferin sana güzel kızım. Tuzu da alır mısın? Evet, bu cümlenin başına yine konuşma çizgisi vardır. Çünkü karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi konur. Evet çocuklar, bugün noktalama işaretleri konusunu işledik beraber. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyorum.